Merhaba arkadaşlar. Öğrenciler bir sonraki sınıfa, yani aslında baktığımızda seneye ama Eylül ayında, yani bu sene içerisinde Eylül ayında ama öğrenciler için tabii ki seneye oluyor. Çünkü yeni bir sınıfa başladıklarından dolayı bu sene içerisinde Eylül ayında okulların bir dahaki döneme başlayacağında okulların açılmama ihtimali bulunuyor. Nasıl bulunuyor? Hemen aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yeni varyant XE birçok ülkede görülmeye başlandı. Şunu belirtelim ki XE varyantı diğer varyantlara göre %10 daha bulaşıcı, hatta en hızlı yayılan varyant şu anda XE varyantı. Bununla birlikte XE varyantı bir ülkede daha görüldü. Öte yandan ilk olarak İngiltere'de görülen XE varyantı bir ülkeye daha sıçradı ve Japonya'da koronavirüsün Omikron mutasyonunun BA.1 ve BA.2 adlı alt varyantlarının çapraz mutasyonu olan XE tipine ait ilk vaka doğrulandı. Yani Japonya'da ilk vaka tespit edildi XE varyantı ile alakalı. Şunu aktaralım. Japonya'dan birçok ülkeye uçuşlar oluyor ve bu uçuşlarla beraber tüm dünyaya yayılma ihtimali bulunuyor ki zaten Omikron'dan çok daha hızlı yayılan bir varyanttan bahsediyoruz ki bu varyant eğer yayılırsa daha da hızlı yayılacak ve yayılmaya başladı bile, hatta yayılmaya tam anlamıyla başladı bile diyebiliriz. Ancak yayılması tabii ki diğer varyantlar gibi 2 ayı bulabilir ki bulmasıyla beraber özellikle yaz aylarında açık hava çoğunlaşacağından dolayı, yani insanlar açık havada dolaşacağından dolayı virüs bulaşma ihtimali biraz düşecektir ama sonbahar aylarında özellikle eğer bu tarz yeni bir varyant yayılırsa işte o zaman maalesef çok daha ciddi bir vaka artışları olabilir. Vaka artışlarıyla karşı karşıya kalabiliriz diyor uzmanlar. Bu da okulların açılmasını zorlaştırabilir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.